Canım pompacım, kötü haberi sen de mi aldın?
Hayırdır abi, ne olmuş?
Oğlum bir İrlandalı bir ayı bizimkileri haşamat etmiş. Oğlum benim de şimdi canım bozuk, moralim sıkın la kanki.
Adama niye ay diyorsun abi? Duymasın ha.
Ha, duyarsa duysun lan. Duyarsa duysun. Yok duymasın lan. <laughs> Yok duymasın. Yok duysun lan. <laughs> Bir de kanki biliyor musun? Bunların dilinde ayı beyefendi demekmiş. <laughs>
Sen orada olsaydın ne yapardın ki sanki abi lan?
<laughs> Oğlum beni güldürme lan. Ben orada olsaydım bu adama tepik vursam yuvarlar atardım ha. Hiç değilse Toros'umla çiğnerdim. <laughs>
Helal olsun abi, adamsın, adamın dibisin sen.
Ulan İrlandalı, ben sana buradan sesleniyorum lan. Ulan sen erkeksen Çorum Ovası'na gel de seninle görüşelim ki ben seni leblebi çuvalı gibi yere sereyim ha. Evet.
Abi olayın sebebi neymiş?
Abi sorma ya. Bizim İrlandalı hayvan gibi şey yaptı kanki. İşte şeyi çekti orada. İşte sular döküldü.
Ne oluyor la burada abi?
Sen kimsin lan ikinci ayı?
İrlandalıyım ben de.
Lan adam İrlandalı.
<laughs> Yok şaka yok, şaka yok. İrlandalıyım. Ben de bu mahalle bebesi Bu mahalle bebesi yüzünden.
Ha? Lan ne? Ya şaka bir taraf da bizim İrlandalı. Ben seni seviyorum lan. <laughs> Ulan sana bundan sonra her yerde sular bedava. Hiç değilse git al, ben öderim lan. <laughs> Sular sana bedava lan. Adamın dibisin. Ulan gel gel bir de sana leblebi de verelim. <laughs> Hiç değilse gel ben senin Çorum'u biraz gezdireyim kanki. İrlandalı adamın dibisin. Ulan adamın ciğerisin lan babacığım. <laughs> Aa, bu arada senden özür diliyoruz. Evet çok ciddiyiz. Hepimiz senden özür diliyoruz İrlandalı. <laughs> Adam. <laughs>